48. Soru görsel yetenek sorusu arkadaşlar. Yukarıda tablo verilmiş. Buna göre 1, 2, 3 numaralı parçalar saat yönünde, yani sağa doğru döndürüldükten sonra aynı renkteki birim kareler tam olarak üst üste gelecek biçimde tabloya hangileri yerleştirilebilir diye soruyor. Şimdi birinci şekli şu haliyle baktığımızda mavi, kırmızı ve sarı olacak şekilde bir hali yok. Bir birim döndürdüğümüz zaman arkadaşlar şöyle bir şey oluşacaktır. Şöyle oldu. Pardon, böyle olmaz. Bir birim döndüğü zaman şu olacak. Şurası sarı, burası mavi ve kırmızı olacak. Sarı, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı. Baktığımızda sarı böyle bir şekil var mı? Yok. Bunu bir birim daha döndürelim. Bir birim daha döndürdüğümüz zaman az önce çizdiğimiz şekil oluşacak. Sarı bu sefer şuraya, mavi buraya, kırmızı da buraya gelecek. Kırmızı, mavi, sarı. Var mı? Kırmızı, mavi, sarı. Bakın şu şekil var. Bu iki birim dönünce biri kullanabiliyoruz. Bakalım 2 geliyor mu acaba? Şimdi bu haliyle iki tane mavi ve sarı yok. Bunu bir birim döndürecek olursak hemen şöyle döndürdük. Kapattık şuraları da. Sarı şuraya geldi. Mavi, mavi. Alt alta mavi ve sarı. Bakın şurası arkadaşlar. Bu da kullanıldı. Şimdi diğerine bakalım. Bu haliyle sarı, kırmızı, sarı şeklinde hiçbir yerde yok. Zaten kırmızının etrafında hemen sağ ve solunda iki tane sarı olan yok da yine de bir döndürerek bakalım. Bir birim döndürelim. Şöyle bir şey olacak. Sarı, kırmızı, sarı. Var mı böyle bir şekil? Kırmızı, sarı alt alta böyle bir şey yok. Bir birim daha döndürelim. Sarı bu sefer şuraya kırmızı ve sarı olacak. Kırmızı, sarı alt alta olan şöyle sol tarafta da sarı yine yok. Bir birim daha döndürelim. Bu sefer sarı buraya, kırmızı, sarı. Yan yana sarı kırmızı var ama üst tarafındaki şu sarı yok. Doğal olarak bu da olmadı. Bunu bir birim daha döndürünce zaten ilk haline gelecek. Doğal olarak 3 olmuyor. Cevap 1, 2 olan D'dir diyoruz.